Bence vizyonsuz siyasetçilerin gitmesi. Ben vizyonu yüksek siyasetçilerin bu şehri kalkındıracağına inanıyorum. Uşak Belediyesi'nin Uşak'a katkısını gördü mü? Ben göremedim.
Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı Ali Karaoba, Uşak'ın temel sorunlarına dair açıklamalarda bulundu.
Saadet Partisi Uşak İl Başkanı İbrahim Dağgezen ile bir araya gelen Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı Ali Karaoba, Uşak'ın temel sorunlarına dair açıklamalarda bulundu.
Karaoba, Uşak'ın temel sorunları hakkında vizyonsuz siyasetçiler gitmelidir dedi.
Bence vizyonsuz siyasetçilerin gitmesi. <laughs> Temel sorun bu. Bakın Uşak altmış dört plakasıyla birçok yerde sorulduğunda Karadeniz'de mi diye bir cevap alınıyorsa, Uşak'ın haritadaki lokalizasyonunu bu ülkenin büyük bir bölümü bilmiyorsa, e, hepimizin oturup bunu konuşmamız lazım. Bakın ilkler şehri diyoruz. Turizm açısından neredeyse Türkiye'nin sayılı yerlerinden biri. Bir Blandus antik kentimizden tutun da Taşyaran Vadisi'ne kadar. Bir Çılandırıs'tan tutun da ilk özel teşvikle yapılan şeker fabrikasına kadar. Bu kadar güzel turizmimiz varken havaalanı bile kapalı. Sadece seçimden iki ay önce Uşak milletvekillerinin vaadi olarak açılan, iki ay sonra kapatılan bir havalimanı. Ulaşım sıkıntısı yaşanıp işte Afyon'a turizmi kaptıran, ilerleyen sürelerde İzmir'in olduğu bir ortamda biz bunu yapamayız deyip kenara çekilen siyasetçilerin artık e, bu ülkede yönetici olmaması gerekiyor. Ben vizyonu yüksek siyasetçilerin bu şehri kalkındıracağına inanıyorum.
Karaoba, Uşak'ın artık kalkınması gerektiğini ve Uşak Belediyesi'nin Uşak'a bir katkısını göremediğini dile getirdi.
En büyük sıkıntı fikir sıkıntısı, ortaya koyamama. Yaklaşık üç yıl oldu değil mi başkanım? Evet. Kendisi bir müteahhit olarak soruyorum. Uşak Belediyesi'nin Uşak'a katkısını gördü mü? Ben göremedim. Evet, yani maçı idare ediyor herhalde, öyle yorumluyorum. O açıdan en büyük sıkıntımız Uşak'ta bu. İkincisi, bir alana sınırlandırılmış bir şehir. Sadece İsmet Paşa'sından oluşan bir cadde olamaz, bir şehir olamaz. Yani biraz şehrimizi geliştirmemiz gerekir. Siz de bunu nasıl yaparsınız? İnsanlar Uşak'ı e, cazibe olarak görürse gelirler, yoksa gelmezler. İnsanlar buraya gelecek, nüfus artacak ki olacak. Türkiye'de nüfus oranı en az artan illerden bir tanesidir. E, bundan önceki sayımda üç yüz altmış dokuz bin nüfus olan bir şehir üç yüz yetmiş üç bin olmuş. E, bu kadar göç var, Suriyeli var, vatandaşlık verilen yabancılar var. Hesaplarsanız nüfusun artmadığını görürsünüz. O açıdan en büyük sorun vizyonsuz yöneticiler diyorum.